Arkadaşlar tekrar merhaba. İkinci videoda ons taraflarını, Borsa İstanbul'u, Bitcoin'i, dolar endeksini ve altın gümüş rasyosunu inceleyeceğiz. Yatırım tavsiyesi olmadığını her videoda hatırlattığım gibi bu videoda da hatırlatmak istiyorum. Önümüzdeki hafta hangi rakamlara ve kapanışlara dikkat etmeliyiz? Hangi hareketleri bekliyoruz? Hangi seviyeler üstünde bu beklentimizin devam ettiğini, hangi seviyeler altında beklentimizin bozulduğunu aktarmaya çalışacağım. Altının ons tarafıyla başlayalım. Bu kez 4 saatlik bir grafikte aktarmaya çalışacağım. Neden 4 saatliktir? Çünkü daha net gözüküyor. Geçtiğimiz hafta videomuzda demiştik ki 18 aydır gelen bir trend kırılımı gerçekleşiyor ve bu seviyeden, neydi bu seviyemiz? 1875 diye belirtmiştik. Bu seviyeden bir retest hareketini bu bölgeye yapması gerektiğini, aksi takdirde buradan devam ederse bu hareketin sağlıksız bir hareket olacağı ve buralardan artık beklentimizin sert bir düşüş şeklinde dönüşeceğini aktarmıştım. Ne oldu? Hafta başı pazartesi, salı itibariyle zaten videoda da pazartesi olması şart değil ama salı veya çarşamba en geç bu hareketi beklediğimi söylemiştim. Salı günü geldik ve 1844 bölgesine kadar bu retest hareketini izledik. Daha sonrasında ne oldu? Buradan aldığı teyitle tekrar yükselişini devam ettirdi ve 1875 bölgesinde kırarak yukarıda 1900 bölgesine kadar geldik. Önümüzdeki hafta nasıl bir hareket bekleyebiliriz? Öncelikle bu hareketin ben geçtiğimiz videoda da söylemiştim. Bir üst alan olan 1916 bölgesine kadar devamını beklerim arkadaşlar. Bu hareketin ardından tekrar bir düzeltme hareketi ons tarafında gelebilir. Beklentimiz yukarı yönlü devam etmesi. Beklentimiz 1858 şu anki güncel değerimiz. 1858 üstünde tutundukça ons altın yukarı yönlü beklentimizi korumaya devam edeceğiz. Kendi şahsi planlarımı da ve yatırımlarımı da sizlere aktarmaya devam ediyorum bazen. Ne demiştik? 1780'lerden 1750'lerden almıştık. Daha sonrasında 1818 altında karlı bir şekilde stoplamıştık. 1780 altında tekrar almıştık ve bu yükselişi buraya kadar devam ettirmiştik.
Aslında burada bu hareketi beklediğim için 1875 bölgesinde kapatıp burada tekrar açmayı düşünüyordum. Fakat takip edemediğim için bu hareketi yapmadım ve ons pozisyonumu elimde tutmaya devam ediyorum. Şu anda eğer ki bu hareket yukarı gitmeden aşağı doğru gelirse 1858 bölgesine, bu alanda tekrar bir pozisyon daha ons tarafında alabilirim. Bu alanın altında stop etmek koşulu ile. Yukarı hareketimiz ise 1916 bölgesine devam ederse burada da bir kademe pozisyonumu kapatmayı düşünüyorum. Platinin ons tarafında da yine bir düşen trendimiz vardı ve uzun zamandır bu trendin kırılmasını bekliyorduk. En sonunda geçtiğimiz hafta o da bu trendi kırınca gördüğünüz gibi defalarca denedikten sonra kırdığı anda ons altın tarafında olduğu gibi kırılım sonrası sert yukarı bir hareket yaptı ve ilk direnç alanı olan 1100 bölgesine kadar geldi. Bu alandan yine ons altın tarafında olduğu gibi aşağı doğru bir düzeltme hareketi ve bu alanın retesti gelebilir. 1050-1040 bölgesine kadar bu gevşeme devam edebilir. Daha sonrasında buradan aldığı destekle ve bu düşüş trendinin kırılma teyidiyle tekrar yukarı hareketini devam ettirip yukarıdaki bir sonraki direnç alanı olan 1140 bölgesine kadar gitmesi beklenebilir. Arkadaşlar bir önceki videoda yine çok tekrar ediyorum ama bu tekrar az olmuş. Hala anlaşılmayan noktalar var dediğimiz noktada mesela platin gram tarafında da bu gerçekleşmiş. Eski videolarımızda bu alanın kırılması halinde hedefinin 1340 bölgesi olacağını aktarmıştım. Fakat bu alan kırılmamasına rağmen gördüğünüz gibi yukarılardan gelen ve aylardır devam eden bu düşüş trendi devam etmesine rağmen bu alan kırılmadan ve üstünde özellikle trend kırılmanında en az iki kapanış, hatta haftalık kapanışın önemli olduğunu aktarıyorum. Bu alan kırılmadığı sürece de tekrar bu alandan aşağı gevşemelerin olabileceğini, bu sefer de destek seviyelerini konuşacağımızı aktarıyorum. Ve gördüğünüz gibi yine bu alan kırılmadan aşağıki desteklere gelip tekrar bu alan denendi ve daha sonrasında bu yukarı hareket geldi. Bu alan kırılmadan 1340 hedef alanı olur dememiz hasebiyle yukarıda 1340 hedefi bekleyen dostlarımız olmuş. Ben bu alan kırıldıktan sonra bu hedef haline geleceğini söylemiştim ama orası atlanmış. Şimdi ne oldu? Bu alan kırıldı ve artık üstünde kapanışımızı da aldığımıza göre tabii ki bu alandan artık düşen trendde biraz rakamlar indiğine göre platinin gram tarafında ilk hedefi 1220 bölgesi oldu arkadaşlar. Şimdi neden böyle oldu derseniz, çünkü bu alanda kırdığında bu alanı 1100 dolar seviyesinde kıracaktı. Burada gelip 1030 dolar seviyesinde kırdı. Yaklaşık bir 70 dolarlık aşağıdan kırdığı için hedef alanda da bir 70 dolarlık aşağı iniş gerçekleşti. Umarım tekrar anlaşılmıştır. Aşağı beklentimiz oluşması için de tekrardan 1030 dolar altında günlük kapanışlar alması gerekiyor. Gümüşün ons tarafında da yine hareketimiz aşağı yukarı şekilde devam ediyor. Trend alanını üst tarafta kırmayan tek ons, incelediğimiz ons, gümüş ons tarafı henüz bir kırılım gerçekleşmedi. Önümüzdeki hafta eğer ki hafta başında platin ons tarafında ve altının ons tarafında bir düzeltme hareketi, aşağı doğru bir hareket gelirse gümüşün ons tarafının <coughs> pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Gümüşün ons tarafının nasıl ki yukarı harekete bu kadar eşlik etmediği ve trend alanının altında kaldığı gibi bu düşüş hareketine de fazla eşlik etmeyeceğini düşünüyorum. Bir gevşeme hareketi gelirse 23.37 seviyesine kadar bir hareket gelebilir. Bu da gümüşün gram tarafında aktardığımız 10, 30, 10, 20 bölgelerine kadar bir gevşemeyi bize sağlayabilir ve alıcılar için fırsat sunar. Daha sonrasında hareketini gümüş onsunda yaparak diğer onslara eşlik edip hatta daha hızlı şekilde yukarı doğru ilerlemesini bekliyorum arkadaşlar. Gümüşün ons tarafında da yatırımım olduğunu ons bazlı olarak aktarmıştım. Elimde tutmaya devam ediyorum. Herhangi bir satış pozisyonuna geçmedim şu an için. Eğer ki 23.37 altında günlük kapanış alırsa stop seviyem bu seviyenin altıdır dostlar. Borsa İstanbul'da geçtiğimiz videodan itibaren değişen pek bir şey yok. Ne aşağıya ne de yukarıya bir kırılım gerçekleşmedi. Alanımızda hareketi devam ediyor.
Önümüzdeki hafta altta takip edeceğimiz alan 2000 bölgesi. 2000 bölgesinin üstünde tam olarak söylemeye çalışıyorum rakamı 2003. 2003 bölgesi üstünde ve yukarıda da artık 2050-2045 bölgesi takip edeceğimiz alan. Bu alanın üstünde gelecek kırılımla Borsa İstanbul'daki yukarı hareketin hızlanacağını bekliyorum. Son gün mum formasyonlarında çekiç formasyonu oluşmuş. Bu buradan yukarı bir hareketi bize sağlayacaktır diye düşünüyorum ve 2050 bölgesinin üstündeki günlük kapanışın ardından yukarıda öncelikle 2100 seviyesi, daha sonrasında 2156 seviyelerinde direnç görüp yukarı hareketini 2530 bölgesine kadar devam ettirmesi şahsi beklentimdir. Lacivertle belirttiğim bu alanın altında günlük kapanışlar almaya başlamadığı sürece. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de bir kısa trendde yükselen alanımız vardı ve aşağı doğru kırıldı. Geçtiğimiz haftada 41.300 seviyesiydi bu alanımız. Şu an altında işlem görmeye devam ediyor. Ya paralel çizdiğim siyah alanda destek görüyor. Bu alandan en azından bu kırdığı alana kadar bir tepki yükselişi beklerim arkadaşlar. RSI aşırı satış bölgesinde seyrediyor. Destek alanındayız. Dediğim gibi bu destekten en azından şöyle 41-42 bin bölgesine kadar tepki yükselişi de olsa bir yükseliş beklerim. Daha sonra bu alan üstüne çıkıyor mu? Bu alan üstünde kırılım gerçekleşip kapanışlar alıyor mu? Yoksa tekrar hareketini geri mi devam ettiriyor? İzlenmesi gereken bir hareket. Şu anda dediğim gibi bu destek alanı altında olduğu sürece Bitcoin tarafında negatif görüntü devam ediyor. Önümüzdeki hafta takip edeceğimiz seviye altta 39.300 seviyesi, üstte de 42.000 seviyesi. Ben yine şahsi beklentimi söylüyorum. Bu alan üstüne gelip bir kırılım aldıktan sonra yukarıda öncelikle bir 50.000 51.000 alanına kadar bir yükseliş bekleyip daha sonrasında tekrar düşüş gerçekleşeceğini bekliyorum. Fakat dediğim gibi bu benim beklentim. Bu rakamların altında veya üstünde ki hareketlere göre değişecektir. Dolar endeksinde geçtiğimiz videoda demiştik ki bu destek alanından bir destek alıp 96 seviyelerine kadar gelebilir. Daha sonrasında tekrar aşağı doğru gevşeyecektir. Ne sert bir yükseliş ne sert bir düşüş beklemiyoruz. Bu alanda oyalanmasını bekliyorum demiştim. Öyle de oluyor. Bu alanda oyalanmaya devam ediyor. Yukarıdaki alanımız önümüzdeki hafta için 97, aşağıdaki alanımız ise 95.40, 95.40 alanı altına günlük kapanışlar almaya başlarsa dolar endeksinde aşağı destekleri takip edeceğiz. Yukarıda ise 97'nin kırılmasıyla üst alanda 98 bölgesine kadar bir yükseliş hareketi izleyebiliriz. Şahsi beklentimde bir değişiklik yok. Bu alanda bir müddet daha endeksin oyalanmasını bekliyorum. Altın gümüş rasyosunda da yine bir takip ettiğimiz trend alanı var. Bu trend alanında ne demiştik? 80 bölgesi altında kaldıkça herhangi bir yukarı yönlü hareket beklemiyoruz. Aşağı gelmesi için de alt tarafta 75-90 bölgesinin altına kırılmasını bekliyoruz. Kendi şahsi beklentimin de bu rasyonun aşağı gelmesi yönündeydi. Geçtiğimiz hafta biraz yukarı çıkıp tekrar aşağı geldi ve bu alanda hareketini sürdürdü. Aşağıda işaretlediğim RSI'yi gördüğünüz gibi bu tepeden itibaren RSI'da negatif uyumsuzluk devam ediyor. Tepeleri daha yükseğe veya aynı seviyeye yapmasına rağmen RSI'da tepelerimiz aşağı doğru devamını sürdürüyor. Bu negatif uyumsuzluktur ve bu uyumsuzluk bir müddet daha devam edebilir. Hemen karşılık verecek diye bir şey yoktur. Fakat bu uyumsuzluk başladıktan sonra gelecek hareket sert olacaktır. Ne anlatıyor bu bize? Ons taraflarında, özellikle gümüşün ons tarafında ne demiştik? Onslarda biraz geri çekilme olabilir. Bu geri çekilme gümüş ons tarafında daha kısıtlı olacaktır. Bu da rasyoyu bize aşağı doğru getirecektir. Daha sonrasında tekrar yukarı döndüğünde onslar gümüş ons tarafı daha hızlı hareket edeceğinden bu alanı kırıp aşağı doğru sert bir şekilde hareket edeceğinden gümüş ons tarafı da daha hızlı şekilde yukarı hareket edecektir. Ereğli ve Hektaş hisselerini de Borsa İstanbul için değerlendirmeye çalışayım. Hektaş hissesi Borsa İstanbul'da olduğu gibi bir kırılım bekliyor ve artık önümüzdeki hafta bir kırılım yapması gerekiyor. Bu kırılımı yaptığı anda yukarıdaki ilk hedefi 17 bölgesi olacaktır. Aşağıdaysa oldukça gördüğünüz gibi üçgen sıkışmış gözüküyor. Aşağıdaki alanı ise 13.98 bölgesi, buranın altına bir kırılım gelirse bu sefer de aşağıda ilk hedefi 12 bölgesi olacaktır.
Endeksi en çok etkileyen hissemiz Ereğli hissesi olduğu için yine Ereğli'yi inceleyelim ki borsada yükseliş beklentimize doğru orantılı bir hareket var mı diye bakalım. Onda da kısa trendde bir düşüş alanı vardı ve geçtiğimiz hafta bu alanı kırıp daha sonrasında gelip retestini yapıp bu alan üstünde tutunmaya devam ediyor. Üstte takip ettiğimiz alan 29.80 seviyesi. Hafta başıyla birlikte bu alana kadar bir yükseliş Ereğli tarafında gelirse bizim endeksteki 2050 bölgesini kırmaya yardımcı olacaktır. Daha sonra bu kırılım geldiğinde Ereğli tarafı da bu alana kırıp öncelikli hedefi 32, daha sonrasındaki hedefi 35 bölgesi olacaktır Ereğli Demir Çelik'te. Bu haftalık benden bu kadar. İki videoyla sizlerle birlikte oldum. Yatırımlarınızın bereketli, kararlarınızın isabetli olmasını diliyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.